Bazı insanlar karanlıktan korkarlar. Bazıları ise karanlığın ta kendisidir. Derya 13. kat cinayetinden sağ kurtulan tek kadındı. O geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmamıştı. Günlerce sorgulandı. Sonra akıl hastanesine yatırıldı. Ama kimse inanmadı Derya'ya. Onları duvarda gördüm diyordu. Ellerini, nefeslerini, seslerini. Geceleri çığlık atan hastalar, duvarlardan yankılanan iniltiler, demir kapılar ardından nefes alan bir karanlık. Derya uyuyamazdı. Gözlerini tavana diker, her gece sesi beklerdi. 13. kat seni çağırıyor. Ve duvarda kanla yazılmış bir cümle vardı. Eve gidiyorum. Derya yağmurun altında çıplak ayaklarıyla kilometrelerce yürümüştü. Sırılsıklam olmuş elbisesi üstüne yapışmıştı. O gece dışarıda fırtına vardı. Hemşire nöbet değiştirirken Derya pencereden kaçtı. İnce geceliği rüzgarda dalgalanıyor, çıplak ayakları karanlık zeminde iz bırakıyordu. Şehir sessizdi. Sadece yağmur vardı ve yağmurun altında eski apartman karanlıkta yükseliyordu. Evime döndüm dedi kendi kendine. Ama bu ev artık onun değildi. Kapı kapalıydı ama itince hemen açıldı. İçeriden küf kokusu, nem ve bir şey daha geldi. Yoğun bir kan kokusu. Koridorun duvarlarından su damlıyordu. Tavandan sarkan kablolar kıvılcım çıkarıyor, ışıklar bir yanıp bir sönüyordu. Derya'nın adımları yankılıydı.
Dönmemeliydin. Kaç hemen.
Diye bir ses duydu. Fakat o yürümeye devam etti. Birinci kattan sesler geliyordu. Derya'nın gözleri büyüdü. Kapının altından ışık süzüyordu. Derya içeriye kulak verdi. İçeride bir erkek sesi duyuldu. Beni hatırladın mı öğretmenim? Ses öyle sakindi ki tüyleri diken diken oldu. Kadının sesi titriyordu. Lütfen, lütfen bırak beni. Erkek güldü.
Beni hatırlamadın mı? Hep dalga geçerdiniz. Ama şimdi sıra bende öğretmenim. Sandalyenin sürtünme sesi geldi. Ardından boğuk bir ağlama. Derya kapının aralığından baktı. Kadın sandalyeye bağlanmıştı. Ağzında bir bez, karşısında oturan adam ise karanlığın içindeydi. Yüzünü sadece bıçağın yansıması aydınlatıyordu. Katil titreyen bir sesle konuşuyordu. Sen bana düşük not vermiştin, değil mi öğretmenim? Kadın ağlayarak başını salladı. Yalan. Hepiniz yalan söylediniz. Öğretmenim, ben deli değilim. Siz beni delirttiniz. Adam bıçağı havaya kaldırdı, bir anda yere vurdu. Tahta zeminden oldukça yüksek bir ses geldi. Neden? Neden hep benimle alay ettiniz? Söyle! Kadının ağzındaki bezi çekip attı. Sen Murat'sın dedi. Kadın korkuyla. Seninle kimse alay etmedi. Sadece, sadece yardım etmek istedik Murat. Katil güldü, boğuk bir kahkaha attı. Yardım mı? Yardım mı ettiniz şimdi siz bana? Sıra bende öğretmenim. Derya dondu kaldı. Katil bıçağını kadının boğazına dayadı. Beni hatırladın artık. Artık unutmazsın öğretmenim dedi ve bıçağı kadının boynundan geçirdi. Kan lambanın altından duvara sıçramıştı. Derya çığlık atmak istedi ama sesi çıkmadı. Katil bir anda başını kaldırdı. Sanki Derya'nın olduğunu hissetti. Kapının aralığından baktı ve gülümsedi. Sıra sende. Derya geri adım attı ama ayakları hareket etmiyordu. Zemin yavaşça titremeye başladı. Duvarlardan fısıltılar yükseldi. Evine hoş geldin Derya.
13. kat seni bekliyor.
Gözleri karardı. Bir anda kadının cesedi ortadan kayboldu. Oda bomboş kaldı. Sadece duvarlarda bir kelime belirdi.
Öleceksin Derya.
Derya nefes alamıyordu. Kalbi deli gibi atıyordu. Merdivenlerden yukarı çıkmaya başladı. 1, 2, 3. 13. kata vardığında kapı kendi kendine açıldı. İçeriden bir ses geldi. Tanıdık, sıcak, neredeyse fısıltı gibi.
Hoş geldin Derya. Şimdi sıra sende.
Kapı gürültüyle kapandı. Apartman sessizliğe gömüldü. Ve dışarıda yağmurun altında tek bir gölge kaldı. Derya'nın gölgesi. Ama gözleri artık ona ait değildi.